Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kedili bir ev için olmazsa olmaz malzemelerimizi göstermek istiyorum. İndirimde böyle bir set aldım. İçinde maxi boy, kedi tuvaleti, taşıma kabı ve tüy temizleyicisi bulunuyor. Öncelikle taşıma kabını kuralım. Burada ben bayağı bir uğraşıyorum. Aslında ilk önce yan mandallarını takmak gerekiyor. Daha sonra kapısını eklemek gerekiyor. Ama ben tam tersini yaptım yanlışlıkla. Siz bu hatayı yapmayın. Kapısını en son yapın. İlk önce mandallarını takın.
Evet, bayağı bir uğraştan sonra taşıma kabını bitiriyorum. Şimdi sıra geldi kedi tuvaletine. Tuvaletimizi kuralım. Bu üründe e, kürek hediye geliyor ve en sevdiğim özelliği arka tarafında kürek takma yeri mevcut. Kürek, ön kapak ve taşıma kulpu özel kırılmaz polikarbon malzemeden üretilmiş. Ürünün üst kısmında bulunan filtre özel olarak üretilmiş ve içerisinde karbon bulunduğu için kokuyu emiyor ve dışarı vermiyor.
Ürünün üst kısmını istediğinizde çıkartabiliyorsunuz. Bu sayede açık tuvalet olarak da kullanabilirsiniz. Ayrıca temizliğinde de kolaylık sağlıyor. Yeni bir kapalı tuvalet aldığınızda kedinizin alışması için ilk önce kapalı kullanmamanızı tavsiye ediyorum. Açık kullanın, birkaç defa daha e, kullansın. Daha sonra alıştıktan sonra kapağını kapatabilirsiniz.
İçinde tüy toplama aparatı da var bu setin. Giysilerinizin, halılarınızın, koltuklarınızın ya da yataklarınızın tüylerini, tozlarını kolaylıkla bu tüy temizleyicisi ile toparlayabilirsiniz. Evet, setimiz bu kadar. Beni izlemeye devam edin. Hoşça kalın.